Bu toprakların üstünde abideleşen her yapının arkasında mutlaka bir kahramanlık ve büyük bir fedakarlık vardır. Çanakkale Şehitler Abidesi'nin taştan duvardan ibaret olduğunu kim söyleyebilir? Etiyle kemiğiyle fedakarca bir mücadelenin yaşayan simgesidir Çanakkale Şehitler Abidesi. Bu mücadelenin en önemlilerinden biri de bin dokuz yüz on beş Ağustos ayında Anafartalar ve Conk Bayırı'nda yaşanmaktadır. Anzak Kolordusu'nun çıkarma bölgesinde düşmanın ilk hedeflerinden, Yarımada'nın en yüksek tepesi Koca Çimentepe silsilesinin yükseltilerinden olan Conk Bayırı, muharebelerin başladığı ilk günden itibaren en sıcak çatışmaların yaşandığı alandır. yirmi beş Nisan günü çıkarma haberini alarak bölgeye intikal eden Yarbay Mustafa Kemal, askerleriyle düşmanı bu bölgede durdurmuş ve geri atmıştır. İlk gün hedeflerini gerçekleştiremeyip kıyı başında dar bir alana sıkışıp kalan müttefikler, Ağustos ayında yeni bir çıkarma planı hazırlamıştır. İngiliz birlikleri Anafartalara çıkarma yaparken Anzak Kolordusu bu harekatta Conk Bayırı'na taarruza geçmiştir. Ve gün karar günüdür.
Bir hilalin karar günüydü o gün. Ya ebediyete kadar kara bulutların arkasında kaybolacaktı ya da yaracaktı kara bulutları, sonsuza dek var olacaktı.
O gün yıldızların da karar günüydü. Ya teker teker kayacaklardı gökyüzünden yokluğa, ya da bir olacaklar ve birlikte parlayacaklardı sonsuzluğa. O gün kutlu sancağın karar günüydü. Ya düşecekti ve düştüğü yerde kalacaktı, ya da kalkacaktı ayağa, ebediyen dalgalanacaktı. O gün bir milletin karar günüydü. Ya yok olacaktı tamamen ya da var olacaktı. Ya silinecekti tarihten ya da şanlı bir tarih yazacaktı. O gün on Ağustos bin dokuz yüz on beş. O saat sabaha karşı dört otuz. İki taraf vardı o gün. Bir tarafta korku, diğer tarafta iman. Bir taraf toprak diyordu bastığı yere, diğer taraf vatan. Bir taraf hayatta kalmanın derdinde, bir taraf şehadet peşinde. Bir taraf ölümden kaçan bir topluluktu. Bir taraf ölüme koşan bir ordu. Bir tarafta uzaklardan talimat veren bir general, diğer tarafta ön safta savaşacak bir albay. Bir tarafta General Hamilton, diğer tarafta Albay Mustafa Kemal.
altı Ağustos'ta Arıburnu'nda başlayan ve günlerce devam eden taarruz gücü, on Ağustos bin dokuz yüz on beş günü sabah saat dört otuzda gün ağarmak üzereyken taarruz için bütün tertibat alınarak Albay Mustafa Kemal'in yönettiği süngü hücumuyla kırılmıştır. Mustafa Kemal son bir kez hücuma kalkacak askerlerin önünden geçerek onlara şu şekilde hitap etmiştir.
Askerler! Karşınızdaki düşmanı mağlup edeceğinize hiç şüphem yoktur. Fakat siz acele etmeyin. Evvela ben ileri gideyim. Siz benim kırbacımla işaret verdiğim zaman hep birden atılırsınız.
Vakit geldiği işareti verilir verilmez hücum safları Allah Allah haykırışlarıyla düşman siperlerine atılmıştır. Hücum o kadar ani olmuştur ki düşman silah kullanmaya fırsat bulamamış, Anzak ilerleyişi yine aynı mevkide durdurulmuş ve tarihe geçecek çok önemli bir zafer elde edilmiştir. Bu zafer, ölmek var dönmek yok diyen bir milletin karada kazandığı zaferdir. İzleri abideleşen bir anıtın harcında gizlidir.
on Ağustos günü Çanakkale'de gerçekleşen bu unutulmaz zafer ve kahramanca duruş, yıllar sonra yeni başkentimiz olan Ankara'da vücut bulacak ve Büyük Millet Meclisi kurulacaktır. Gelin milletin evi olan meclisimizin hikayesini kendinden, dile gelen taşından ve duvarlarından dinleyelim. Şanlı mazimizden yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihine kadar varoluşumuzun hikayesine, kuruluşunun yüzüncü yılını kutladığımız meclisimizin kurulduğu yıllardaki yaşanmışlıklara ve arkasındaki kahramanlıklara yakından şahit olalım.
Bu bin yıllık devlet geleneği olan milletimizin küllerinden yeniden doğuşunun hikayesidir. Kapılarını bize açan ve bizi bugüne kadar bağrına basan Anadolu'nun kadim hikayesi. Gün geldi, Anadolu'ya başkent Konya'dan nizam verdik. Gün geldi, İznik'te bir kuruluşun tohumunu attık. O tohum ki Bursa'da filizlendi. İstanbul'dan üç kıtaya dal budak saldı. Zaman değişse de değişmeyen tek bir şey vardı. O da bu topraklarda var olma mücadelemiz. Kuruluşumuzdan kurtuluşumuza kadar eşsiz kahramanlıklarla dolu tarih sayfalarımızdan biri de düşmanın dört bir yandan birliğimize ve bütünlüğümüze hayasızca saldırdığı yirminci yüzyılın başlarıdır. Kurtuluş mücadelemizi verdiğimiz o günler öyle bir tarih yazıldı ki, kuruluşumuzda Alparslan'ın bize açtığı kapıyı kimsenin kapatamayacağını, Fatih'in vurduğu mührü kimsenin silemeyeceğini yeniden gördü tüm dünya. O günlerde dünyada tüm devletlerin gözü artık Ankara'daydı ve Ankara'dan tüm cihana yeniden meydan okunmaktaydı.
O gün ölüm indirmedeydi gökler ve ölü püskürmedeydi yer. Anadolu'nun dört bir yanından düşmanın geldiği, kurşunların kurşunları deldiği gündü o gün. Bahtımız gibi gökte karaydı. O gün gözlerin döndüğü yer Ankara'ydı.
Dualar beyaz bir tülle kapladı vatanın her yanını. Bayrakları bayrak yapan tülün üstüne düşen kandı. Samsun'da, Amasya'da, Erzurum'da, Sivas'ta yanan kandiller, hane hane, şehir şehir yayılan şehadete susamış neferler. O gün analar evlatlarının hamurunu çileyle yoğuruyordu. O gün her ana bağrından bir kahraman doğuruyordu.
Ben Nezahat Onbaşı. Dokuz yaşından beri babamla cephelerdeyim. Sırtımda balam değil, cephelere taşıdığım silahtır yüküm benim.
Ben Ali, namı diğer Yörük Ali. O gün Aydın'da Yunan'a ilk darbeyi vurduğum gündü. Efelerin efesidir adıma yazılan türkü.
Ben Fatma. Namı diğer Kara Fatma. Biz o gün sadece üç yüz kişiydik. üç yüz kişiyle düşmanı yendik.
Ben Ali. Namı diğer Sütçü İmam. Bacımın örtüsünü namusum bilirim. Maraş'ta sıkılan ilk kurşunun sahibi benim.
Ben Şahin Bey, düşman cesedimi çiğnemeden Antep'e giremez.
Kardan örtü olur mu? Olurmuş. Sarıkamış'ta gördük. Sular alev alır mı? Alırmış. Çanakkale'de yaşadık. Yüz yaşındayım. Bu hikaye benim hikayemdir. Harcımı milletim çileyle yoğurdu. Harcıma su yerine kendi kanını akıttı. Bir hilal uğruna kaydı al gökten bir bir yıldızlar. Uğruna can verilen o hilal, bu hilal.
Benim adıma son sözü dertli bir şair söylesin.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Kutlu hikayemi, hikayemi başlatan gazi bitirsin.
Şu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyüğü temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Yaptıklarımızı asla kafi göremeyiz. Çünkü Daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve azmindeyiz. Daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.